Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber <clears throat> YouTube'da sizlere kanal geliştirmeyi göstereceğim. Bunun bana göre 4 tane temel kuralı var arkadaşlar. İlki bana göre abone. Zaten kanal yani özelleştire geldiğimizde bakın şu para kazanmaya geldiğimizde 1000 abone, yani 1000 aboneyi almadan para kazanamıyoruz zaten. Tabii yani bazılarımız şey diyebilir. İzlenme, yani izlenme daha önemli diyebilir. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şey düşünün. Bekleyin, aklıma bir örnek verebileceğim bir şey gelsin. Tamam. Siz şimdi 20 abonesiniz ya da 1000 abonesiniz arkadaşlar, tamam mı? Yani ya da yok ya 200 deyin, 200 benim gibi. 200 abonesiniz, izlenmeleriniz az. Bu zamanla çoğalır. Ama yani abone kazanmak için bir gayret yapmazsanız o asla kendi kendine çoğalmaz. O yüzden bizim öncelikle ilk yapmamız gereken şey abonemizi hızlıca arttırmak. Bunun için ne yapmalıyız arkadaşlar? En basitinden size şöyle söyleyeyim. Clickbait yapmamalıyız. Clickbait'in yanı sıra çakma içerikler, çalınmış, mesela başka içerikleri çalmamalıyız. Enes Batur gerçek hayat Among Us çekmiş. Biz çeksek yani çalınmış bir içerik olur. Mesela burada gerçek hayat Among Us yazayım. Gerçek bir dakika. Hayat Among Us. Among Us. Bakın Enes Batur çıkıyor. Enes Batur çıkıyor. Mesela kim çalmış? Mehmet Burak Şentürk. Enes Batur'un arkadaşıysa sıkıntı yok. Ondan bir şey olmaz. Birebir mesela çalmış. Hepsi bakın. Bak baş içerik oluşturucusu Enes Batur. Bizim o yüzden bu içerik yani evet bu ama yani bu yani çok gözüken bir içerik değil, anlıyor musunuz? Yani mesela YouTube izlenme hilesi. O öyle değil mesela, bu genel bir şey. Ama o öyle değil. Bakın yazayım. Hilesi. Tamam, bunun da bir içerik oluşturucusu var. Ama bu herkese özgün bir şey. Bir kişiyi izleyebilir mi yazıyor burada? Hayır. Onda da bir kişi izleyebilir yazmıyor ama o yani özel bir içerik. Size şöyle söyleyeyim, yani O kişiye has bir içerik. O yüzden onu çalarsak yani içerik hırsızlığı gibi bir şey olur arkadaşlar. Bana göre yani arkadaşlar haftada bir video en az atılmalı. Yoksa izleyicilerimiz düşer. Çünkü izleyicilerimiz ve abonelerimiz gerçekten çok düşer arkadaşlar. Bunun nedeni ise baktı video atmıyor. Ben neden buna abone olayım, bunu izleyeyim, eski videolarını izlerim. İzlenme hala artar, onunla bir şey olmaz ama nasıl diyeyim yani abonesi artmaz. Mesela arkadaşlar bizim bir video yaptık. Salatalık yazdı ya da yok sarma, bir dakika, sarma, bir dakika. O zaman başka bir şeyden örnek vereyim. Salatalık. Salatalık. Enter'a basam. Bakın. Şimdi biz salatalık diye bir başlık koysak arkadaşlar. Bizim normalde izlenmemiz kaç? Benim en popüler izlenmem. Ona bir şöyle hatırladığım kadarıyla 245 falandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten şöyle aşağı ineyim. 241'miş arkadaşlar. Ben bunun başlığına salatalık yapsam, kapak fotoğrafını da salatalık koysam, bu nasıl söyleyeyim size, izlenmez. Ama bunu Enes Batur yazsa daha çok merak edilir. Bakın Enes Batur salatalık yazayım mesela. Enes Batur salatalık yazdığımızda bakın yine Alaaddin diye birisi çıkıyor. Enes Batur yani çıkıyor, yine çıkıyor. Tabi başka kanalları da yazsak çıkar ama mesela biz buraya sadece başlığımıza salatalık yazsak biz izlenmeyi geç yani bir like bile alamazsınız. O derece yani. Ama Enes Batur bunu yapsa oturur her zamanki gibi izlenmesini, like'ını, abonesini rahatlıkla alır. O yüzden arkadaşlar bizim böyle şey yaygın olmayan bir içeriği kullanmamızın, clickbait yapmamızın bir manası yok. Bunlar yine düşecektir.
Şimdi geldik izlenmeye. Aboneyi bitirdik, izlenmeye geldik. Bakalım, neyse bir şey olmaz. İzlenmede arkadaşlar. Şimdi yine clickbait konusuna geleceğim. Bakın ben şu videomda ne koymuşum? Küçük resmini. YouTube izlenme arttırma, YouTube izlenme arttırma 2020 4000 saat yazmışım. Şöyle videoyu durdurayım. <clears throat> Bakın ben videoda salatalık nasıl yenir diye bir şey yapsaydım mesela. Videom öyle olsaydı bu clickbait olurdu. O yüzden YouTube bize önermezdi. Tamam yani ilk başta izlenirdik ama sonradan bozardık arkadaşlar. O yüzden clickbait yapmamalıyız. Mesela şöyle diyeyim. YouTube yani siz kendinize has başlık atmayın. Yani bunda ne demek istedim? Hiç kullanılmayan başlıklar atmayın. Ama çok da kullanılan yani başlık atabilirsiniz ama yani nasıl diyeyim size, hiç kullanılan, çok neredeyse kullanılmayan bir başlık atmayın. Ben mesela buraya böyle yazayım. Bakın şu hiç sonuç bile bulunmamış ve bakın toplam aranması çok düşük. 100 üzerinden 0 görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Açıklamadaki sayı 0, başlıkta 0, alt yazı 0, hepsi 0, hiçbir şey yok. Bunun nedeni çünkü kimse böyle bir içerik yapmamış. Bakın şuraya araba sürdüm, araba sürdüm mesela. Araba sürdüm. Bakın bu vlog içeriği olur arkadaşlar. Ama siz ne yazarsınız? Araba, bu şey olur dediğim gibi vlog olur ama mesela YouTube izlenim arttırma eğitim olur, değil mi? Biz her hafta içeriğimizi değiştirmemeliyiz. Benimki YouTube eğitimleri ve oyun videoları diyor. Oyun videolarını artık sileceğim. Oyun videoları zaten bir tane çektim. O da izlenmedi. Demek ki benim YouTube eğitimleri videolarım veya oyunla, yani çok da oyunla ilgili olmayan videolarım izleniyor. Elbet yani belki başka bir kanal açarsam yani oyun videoları ondan çekebilirim. İzlenmeyi de geldik. Şimdi bana göre yani Durun bir dakikaya bakayım. 9 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar bizim bakın şunu size gayet açıkça söyleyeyim. Biz abonemiz olmadan izlenme bize hiçbir şey katmaz. Size onu söyleyeyim. Tamam, abonemiz oldu, izlenmemiz oldu. Şimdi bizi daha çok abone, daha çok izlenme lazım. Bunun için de önerilenlere çıkmamız lazım. Bunun için clickbait her zamanki gibi yapmamalıyız. Bunu da sizlere anlattım. Clickbait yapmak yani <gasps> bilemiyorum, yapmayın. Yapmayın gerçekten. Size bunu söylüyorum. Yani clickbait gerçekten yaparsanız kanalınızda hiç olmayan bir düşüş yaşarsınız. Benim hiç clickbait'im yok. Hepsi gerçek yani. Ben mesela bunda RAM arttırmayı part 1 yazmışım. Bunda Windows indirme yazmışım. Mesela bunda RAM arttırma yerine videoda FPS arttırma olsaydı eğer bu clickbait'in en babası olurdu yani. Size o kadar mı söyleyeyim? Vidal Q'yu kurdunuz diyelim, var sizde. Öyle varsayın. Kurdunuz, tamam mı? Mesela buraya YouTube izlenme hilesi, YouTube izlenme hilesi. Tamam, yazdık bunu. Bakın şuradan videoların anahtar kelimelerini gösteriyor. Bir kez basın ki açık olsun. Bak burada bize etiketleri gösteriyor gördüğünüz gibi. YouTube izlenme hilesi, YouTube izlenme botu. Bu kim? Mücahit Aktaş. Kaç abonesi var? 716. Şimdi siz bunun etiketini kullanırsanız bir şey olmaz ama siz giderseniz de bu arkadaşımızın Berk Muhammed'in etiketini kullanırsanız işte o zaman hiçbir şey yapamazsınız. Mesela şöyle şey yapayım. Bakın ben böyle yazdım. Bakın başlık çıkarıyor. Gördüğünüz gibi başlığı çıkardı. Ama Berk Muhammed'i de çıkardı. Yani ama sizi şu buradan bunu söylemeye çalışıyorum. Yani bakın hepsi de yüksek abonelik kanalları çıkardı. Yani size öyle söyleyeyim.
O yüzden arkadaşlar yüksek aboneli kişilerin etiketlerini çalmayın. Bakın bu önemli bir konu. Eğer çalarsanız, ederseniz, yaparsanız izlenmeniz hop diye düşüşe geçer. Siz de ne oluyor diye kalırsınız. Tamam, bunları uyguladık. Önerilenlere çıktık. Şimdi ne yapacağız? Zaten izlenmelerim tavan yapmış. Abonem de of uçuyor uçuyor. Ana sayfaya çıkmamız lazım. Ana sayfaya çıktığımızda, yani çıkmak için bu videomu da izleyebilirsiniz. Ben zaten yine ayrıyeten şimdi anlatacağım. Bu önemli bir konu arkadaşlar, ana sayfaya, ama diğer yani en sona almamın nedeni de önce bunları yaparsanız zaten ana sayfaya çıkmak için hiçbir şey yapmanıza gerek kalmaz. Önerilen videolar zaten çıktığınızda ana sayfaya rahatlıkla çıkarsınız ama arkadaşlar bakın ana sayfaya bastığımda bu kim? Kuzenimi ağlattım, bilgisayarı kırıyordu. Bunlar yani bazıları gereksiz. Bakın gereksiz şeyler var. Bunlar benim abone olduğum kişiler. O yüzden mesela ben buna abone olmadım. Tamam mı? Bu adam çıkıyor. Unlost TV, Unlost, yani siz anladınız onu. O kişi çıkıyor arkadaşlar. Neden çıkıyor? Çünkü abonesi fazla, izlenmesi de uçuyor. Videoların mesela YouTube izlen yok. Vlog yazdığımda bakın süreyi niye göstermiyor? 21 dakika. İkincisi 8 dakika. Bunu neden direkt bunu böyle almış? Bunu neden bir yer almış? Bunun tabii abonesi daha az buna göre. Bununki daha fazla. Ama yani bunun süresi daha fazla. Mesela bunun atıyorum yine 30.000 abonesi olsa bu kişinin. Bunun da aynı kişi, aynı şey olsa bu en aşağılarda olur bu kişinin videosu. Ama bunun 1,5 milyon abonesi var. O yüzden daha fazla, yani daha şey, yani nasıl diyeyim size, daha hızlı ana sayfaya çıkar ya da bu yazıyı yazdığımızda daha çok öne çıkar. O yüzden ilk başta aboneyi anlattım ki size Vlog anlamışsınızdır. Hep uzun. Önce uzun videolar var. Bu kişi hariç. Bakın bu 1 milyon abonesi var. Normalde vlog videoları bana göre 20 dakikadan aşağı olmaz. 100 bin abonesi veya 50 bin abonesi civarında olan bir kişinin videosu. Bakın bunun 1,5 milyon ama 8 dakika çünkü abonesi fazla. Bunun 37 dakika, abonesi az çünkü. Ama önerilenlerle çıkarmış. Bunun 172 bin abonesi var, fazla. Gördüğünüz gibi 14 dakika. O yüzden öneri çıkarmış ama biz küçük kanallar olduğumuz için daha hızlı ana sayfaya önerilenlere çıkmamız için bizim videolarımızın daha uzun olması gerekiyor arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için bu videomuza 20 like gelmesi lazım arkadaşlar. Seviyorum. Kanalıma şöyle abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.